Zeki Bey'in ölümü için seni suçladıklarında dünya başıma yıkılmıştı babam. Meğer o sadece bir başlangıçmış. Bugünden beri felaketler ardı ardını kesmedi. Evet, tüm gerçekler ortaya çıktı ama hiçbir sorun bitmedi babam. Yasemin beni öldürmek istedi. Ya, Yasemin. Yasemin yapma.
Neden yapmayacakmışım? Bana başka yol mu bıraktın? Yapıştın Kerim'e. Bir türlü bırakmadın. Ben yıllarca Kerim'in aşkıyla yanıp kavruldum. Onu göz göre göre sana mı bırakacağım? Şimdi yanma sırası sende. Senden sonsuza kadar kurtuluyorum.
Kerim'e hastalıklı o kız. Yani düşünüyorum da babam, o Kerim'in canına kastedecek biri değil. O kapıyı kilitleyen başka birisiydi. Kerim'i alevlerin içinde bırakmaz ki Yasemin. Başka birisi kilitledi o kapıyı üstümüze. Hep bir soru. Hep bir soru işareti. Böyle böyle geçiyor babam günlerimiz. Sanki bir rüzgarın önünde savrulup gidiyoruz.
Bir gerçek ortaya çıktı diyoruz. Yeni olaylarla boğuşmaya başlıyoruz. Hayatımın kontrolünü kaybetmiş gibiyim babam. Kerim'in bizim için yaptığı onca fedakarlığı reddedemem ben. Ama bu son yaptığı... Ben bunu istemiyordum ki babam. Ya niyeti beni korumak bile olsa... Bu nasıl bir emrivaki? Kabullenemiyorum babam bunu. Emrivakiyle yaptığım hiçbir şeyi kabullenemiyorum ben. Kerim bana bir şeyler emrivakiyle yaptırmasın. Beni dinlesin, anlasın istiyorum.
Kerim Bey, kahvenizi buraya getireyim mi?
İstemez. Herkes nerede?
Bilmiyorum, bana bir şey söylemeden çıktılar.
Tamam. Söyle onlara bir an evvel burada toplansınlar. Onlarla konuşacaklarım var.
Tabii emredersiniz.
Vakit kaybetmek yok.
Alo Kerim Bey, ben de sizi aramak üzereydim.
Sen önce Yasemin'den haber ver. İtiraf etti mi?
Hayır, henüz bir itiraf yok. Biliyorsunuz görüntülerde yangını onun çıkardığına dair herhangi bir delil görünmüyor.
Gözü ne kadar dönmüş olursa olsun onun derdi Ecrin'le. Benimle değil. O yüzden de bu işin arkasında başkalarının olduğunu düşünüyorum. Bu işin arkasında başka kim varsa bir an evvel bulunmasını istiyorum. Olaylar birbiriyle bağlantılı olabilir. Babamın ölümünden sorumlu olanlarla bunu yapanlar aynı kişiler.
Ben de öyle düşünüyorum Kerim Bey. İki konuda ortak iz sürüyoruz.
İmkanların tümünü seferber edin. Adamsa adam, paraysa para. Bu işin arkasında kim varsa bir an evvel bulunmasını istiyorum.
Biz de bunun için çabalıyoruz Kerim Bey.
Bu iş için üç ay zamanımız var. Bu süreyi kesinlikle aşmayacaksınız. Bu üç aylık süre dolmadan bunun sorumluları kim varsa tek tek bulunmasını istiyorum. Beni anladınız mı?
Kerim Bey, elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışacağız.
Bir söz verdim ben. Bir yemin ettim. Benim gözümü kara çıkarmayın.
Allah, sen ona verdiğim sözü tutmayı nasip et. Sen bana kadınımı koruyacak gücü kuvveti çok görme. Kötü günleri atlattıktan sonra bizi çok güzel günler bekliyor Ecrin. Hikayemiz yeni başlıyor. Böyle apar topar olmasını istemezdim ama her şey senin güvenliğin ve huzurun için. Belki hayal ettiğin kadar güzel başlamadı ama hayal edemeyeceğin kadar güzel devam edecek. Nihal söyledi burada olduğunu.
Buradaydım evet.
İyi misin Ecrin?
İyiyim sağ ol.
Bak, konak artık eskisinden daha da güvenli.
Çok teşekkür ederim Kerim. Sen her zaman sözünü tutan biri oldun. Sağ ol.
Ya sen, sen aniden bana karşı değiştin mi yoksa bana mı öyle geliyor?
Yok, yok. Hiçbir şey değişmedi aslında. Her şey olması gerektiği gibi.
O zaman neden mutsuzsun Ecrin? Ya benimle evlenmek seni neden mutsuz etti?
Mutsuz değilim Kerim. Sadece konuştuğumuz, söz verdiğimiz tarihi bekliyorum.
Hepsi bu mu?